Bırak.
Hayır.
Cihan silahı bırak. Cihan. Aman Allah'ım. Cihan aç gözlerini ne olur. Cihan! Cihan! Cihan!
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Cihan'ın vurulması ile birlikte dengeler tamamen değişecek. Hançer Cihan'ı kaybetme korkusunu en derinden yaşayacak ve onu asla yalnız bırakmayacak. Cihan bir süre hastanede kalacaktır. Hançer Cihan'ı yalnız bırakmak istemese de Beyza ve Mukadder'in baskılarından kurtulamayacak. Mukadder tamamen Hançer'i suçlayacak ve onun tutuklanması için elinden geleni yapacak. Elbette ki bu yaşananlar uzun sürmeyecek ve Cihan gözünü açtığında görmek istediği ilk kişi Hançer olacaktır. Beyza Hançer ve Cihan'ın koparamayacağını anlamış olsa da mücadelesinden asla vazgeçmeyecek. Çiftimizi bekleyen zorluklar bunlarla sınırlı kalmayacaktır. Dizimizle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Gelin dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.